Karı koca arabada giderken kadın,
Senden güzel bir beraberlik yaşadık ama artık senden boşanmak istiyorum.
adam sesini çıkartmamış ama gaza basmış. Hızı yüz yirmiye çıkmış. Kadın,
Ne dersen de. Başkasıyla bir süredir beraberim.
adam yine sesini çıkartmamış. Hızı yüz kırka çıkarmış.
Evini, arabanı, kredi kartını, her şeyini istiyorum.
Adam yine sesini çıkartmamış ve hızını yüz altmışa çıkartmış.
Hiçbir şey söylemeyecek misin? Sen hiçbir şey istemiyor musun?
Adam hızını yüz seksene çıkartmış ve "Hayır, ben ihtiyacım olan her şeye sahibim." Kadın şaşırmış.
Öyle mi? Nedir o?
Diye sormuş. Adam karşısındaki duvara saatte yüz seksen kilometre hızla çarpmadan önce cevap vermiş. Hava yastığı bende. Doktor akıl hastasına sorar.
Bir kulağını kessem ne olur?
Canım yanar.
Ya iki kulağını kesersem ne olur?
O zaman iyi göremem.
Peki ama ne için?
Ne içinde mi var canım? İki kulağımı da kesersen gözlüğümü nereye takacağım?
Okula yeni gelen öğretmen öğrencilerine çağrıda bulundu.
Kendini geri zekalı hisseden varsa ayağa kalksın.
Sınıftan çıt ses yok. Nihayet bir öğrenci kalktı.
Sen kendini geri zekalı mı hissediyorsun?
Hayır ama sizin tek başınıza ayakta kalmanıza gönlüm razı olmadı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.